Merhaba arkadaşlar, ApoAkademi'ye hoş geldiniz. Bugün size tam beş dakika süren sixpack yapmak için beş egzersiz paylaşacağım size. Evde yapabilirsiniz bunu. Ee, Bu videoyu takip ederek de yapabilirsiniz. Dediğim gibi beş dakika sürecek, beş egzersiz. Her egzersizi otuz saniye yapacağız. otuz saniye dinleneceğiz. Yaparken püf noktaları da size anlatacağım. Fazla zaman harcamadan hemen başlıyoruz. Saatimi kuruyorum. Birinci egzersizimiz, egzersizimiz Hollow Body Holds. Sırtımızın üstüne yatacağız. Ve böyle. bir, iki, üç. otuz saniye. Boşluk bırakıyorum. Popomu kasıp, karnımı kasıp yukarıya kaldırıyorum kendimi. Eğer zor geliyorsa kollarımızı ön tarafa da koyabiliriz. Ve dinlenin. otuz saniye geçti. otuz saniye dinleneceğiz. Bu otuz saniye bitince de bicycle kicks, yani sırtımızın üstünde bisiklet sürer gibi, e, çalışmamızı yapacağız. O başlamadan önce göstereyim size. Dirsek dize, dirsek dize. Başlıyoruz. üç, iki, bir. bir. Bunu daha hızlı da yapabilirsiniz. Ama bugün yavaş tempoda ilerleyeceğiz. on beş saniye daha. on saniye. Ve dinlenin. Bundan sonraki egzersizi ön tarafımızda yapacağız. Bu hem omuzlarımızı çalıştıracak. Bunun adı da scapula push-ups. Bu pozisyona girip popumuzu kasıp omuzlardan ittirip aşağı. beş saniye kaldı. üç, iki, bir, başlıyoruz. Aynen böyle. Belinizin güç kaybetmesine izin vermeyin böyle olmasına. Kasıyoruz karın kaslarını. on saniye.
üç, iki, bir. Dinleniyoruz. Bundan sonraki hareket tekrar sırtımıza geçeceğiz. Bacaklarımızı düz yapıp üç kere böyle, üç kere böyle. Tam otuz saniye boyunca. Poponuzu gergin tutmayı unutmayın. Karın kaslarınızı gergin tutmayı unutmayın. Bütün vücut bir tek sabit olması lazım ve bir, iki, üç.
bir, iki, üç. bir, iki, üç. Zor geliyorsa kolları öne. bir, iki, üç. Bu da zor geliyorsa poponuzun altına. bir, iki, üç. bir, iki, üç. Parmak uçlarımı ileriye doğru eğiyorum. Bacaklarımı düz tutuyorum. Ve son üç, iki, bir.
otuz saniye dinleniyoruz. Son hareketimiz mekik olacak. Mekiği yaparken, yukarıya çıkarken nefesi dışarıya vermeyi unutmayın. beş saniyemiz kaldı. Hazırlanıyoruz.
Bu pozisyon ve yavaş yavaş hızımı kullanmıyorum. Sadece karın kasıma odaklanarak ve beş saniye. beş, dört, üç, iki, bir ve
Dinlenin. Gördüğünüz gibi beş egzersizimizi tamamladık. Bunu evde yapabilirsiniz, spor salonunda yapabilirsiniz. Eğer çok kolay geliyorsa tekrar da yapabilirsiniz. on dakikaya çıkartabilirsiniz. Ya da, e, her egzersizi bir dakika boyunca yapıp otuz saniye dinlenebilirsiniz. E, farklı bir zorlaştırma yöntemi, dinlenme süresini azaltabilirsiniz. Mesela otuz saniyeden on beş saniyeye indirebilirsiniz. E, gerçekten karın kasınızın çalıştığını hissedeceksiniz. Kesinlikle deneyin. Videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Böyle videolar görmek istiyorsanız Apoakademi'ye abone olmanızı davet ediyorum. Video izlediğiniz için teşekkürler ve görüşmek üzere.